Türkiye bir çöküşün eşiğinde. Bu çöküşü durdurmanın tek yolu manevi vatanı ayağa kaldırmaktır. Nasıl ki denizlerimiz mavi vatan, hava sahamız gök vatansa, bizi biz yapan değerlerimiz, inançlarımız, geleneklerimizdir. Bizi biz yapan manevi vatanımızdır. Bizi dünyadaki istilacılardan ayıran, bu mübarek toprakları bize vatan kılan, yalnız kılıcımızın keskinliği değil, gönüllerin fethidir. Erenlerimiz, dervişlerimiz, tüccar ve zanaatkarlarımız Anadolu'yu değerlerimizle yoğurdu. Camilerimiz, medreselerimiz, esnaf loncalarımız tarih boyunca devlet her zayıfladığında direnişin ve dirilişin kalesi oldu. Bak işte, batıda Çanakkale, doğuda Kutul Amare orada. İmanımızın zaferi, milli mücadele altın harflerle yazılı tarihin sayfalarında. Bizi dışarıdan yıkamayanların içeriden açtıkları savaş da hafızamızda. Manevi vatanımıza savaş açanlar, bin yıllık değerlerimizi tasfiye etmeye yeltenirken, yıllardır uyguladıkları faizci sömürü düzeniyle esnafımız, sanayicimiz, Anadolu sermayemiz günden güne tüketildi. Manevi vatan kökünden sarsıldı. Manevi vatan demek bu milletin inancı ve gelenekleri demek, manevi vatan demek bizi biz yapan değerlerin bütünü demek. Manevi vatan demek, Anadolu'yu mayalayan erenler, milli mücadelede cepheye mermi taşıyan kadınlar, birinci meclisi dualarla açanlar, yokluk yıllarında ruhları doyuranlar, 28 Şubat'ta el ele zulme karşı set olanlar, 15 Temmuz'da tankın önüne yatanlar demek. Manevi vatan, sabahlara kadar dua eden analar, neslinin refahı için eski ayakkabıyla gezen babalar, sermayesiyle Anadolu'yu ayağa kaldıran aslanlar, ülkesini kalkındırmak için gece gündüz çalışanlar demek. Manevi vatan, kendi muhtaçken muhtaca el uzatanlar, bir yetimin başını okşamadan geçmeyenler demek. Manevi vatan çökerse, vatan çöker. Manevi vatan demek, milli görüş demektir.